Onu göremediği zaman çok üzülüyorum. Açacaksan ağlayabilirim gerçekten. Dramatize etmedik, gerçekleri söyledim.
Pertev Bey evet çok iyi bir hekim, çok güler yüzlü, çok sıcak ama
Merhaba, ben diş hekimi Pertev Kökdemir. Bugün sizleri bir hastamla tanıştıracağım. Hastam 22 yıl önce bana gelmişti. Diş tedavisini yapmıştık. Ama şimdi göreceksiniz çok genç bir hasta aslında. Hala 22 yıl geçmesine rağmen. Niye genç bir hasta? Çünkü bana geldiğinde 7 yaşındaydı. 7 yaşındaki hastamız diş hekiminden çok korkuyordu. Anne babası da çok korkuyordu. Biraz bu korku şeyi aslında işte çocuk anneyi babayı örnek alıyor. Onların korktuğunu görüyor. Diş hekiminin korkulacak bir yer olduğunu düşünüyor. Ve o korku içine yerleşiyor. Geldiğinde koltuğa hiç oturmak istemedi. Ve kendisiyle o gün 2 saat 3 saat konuşarak, oynayarak o koltuğa oturtup dişini tedavi etmiştim. Şimdi 22 yıl sonra tabii ki arada gelmeye devam etti. Anne babasının da diş tedavilerini yaptık. Onları da sağlıklarına kavuşturduk. Ama kendisi de 22 yıldır benim hastam olarak düzenli olarak kliniğimize geliyor. Şimdi yine geldi. Bazı işlemler yapıldı ama bu süreci kendisi bir anlatsın. Kendi ağzından dinleyelim. 7 yaşındaki bir çocuk diş hekiminden neden korkmuş? O korkusu nasıl geçmiş? Ve şimdi neler yapılıyor? Kendisinden dinleyelim.
Merhabalar. 8 yaşındayken okulda koşarken ağzımı duvara çarptığım için ön dişimin 4'te 3'ü kırılmıştı. Sonrasında Pertev abi bir tavsiye üzerine aslında ziyaret ettik. Kendisi beni muayene edebilmek için 3 saat boyunca uğraştı. O kadar sabırla beni dinledi, işte beni anladığını söyledi, birlikte resim yaptık. Tam 3 saat, tamam artık başlayabiliriz diyene kadar o 7 yaşındaki çocuğun kaprisini ve nazını o kadar çekti ki. Üzerinden tam 22 sene geçti. Bugün tekrar Pertev abinin yanına geldim. 22 senedir benim de ailemin de ağız ve diş sağlığı kendisine emanet durumda. Asla bir daha ikinci bir seçenek düşünmedim. Mümkün de değil zaten. Ben 7 yaşında bir çocuk olarak o dişçi koltuğuna korkmadan oturmaya başlayınca ve biz çok güzel sonuçlar aldıktan sonra artık annem ve babam da Pertev abi sayesinde dişçi fobisini yenip onlar da kendilerini Pertev abiye emanet ettiler. Bütün hastalarına sanki kendisine ya da ailesinden birisine bir şey yapılıyormuş gibi yaklaştığını o kadar iyi bir şekilde hissediyorsunuz ki. 7 yaşındayken aslında buraya gelirken ne kadar korku ve endişe duyuyorsam, bugün 30 yaşında buraya gelirken içim o kadar güven ve huzurla dolu aslında. Başta Pertev abi olmak üzere Swissmed ekibine çok teşekkür ediyorum. Verdikleri hizmet kalitesi için ayrıca tebrik ediyorum. Görüşmek üzere.
Işıl'ın diş hekimi korkusunu 7 yaşında yenmesi ve hala düzenli olarak korkmadan diş hekimine gidiyor olması beni de çok mutlu ediyor tabii ki. Şimdi bir diğer hastamıza geçeceğiz. Zirkonyum tedavisini bize anlatacak. Nasıl geçmiş tedavisi, neler yapılmış ve buradaki süreci nasıl değerlendiriyor? Gelin kendisinden dinleyelim.
Merhabalar, ben Avusturya'dan geliyorum. Adımımı ilk attığımda çalışanlar o kadar güler yüzlü, o kadar sıcaklardı ki. Yani sanki hani böyle acaba ne olacak düşüncesi aklımdan gidip sanki sıcacık bir ev ortamına girmişim gibi hissettim. Hiçbir yabancı ortama girmişim gibi hissetmedim. Sanki 40 yıldan beri tanıyormuşum gibi bir sıcaklık verdiler. İlk önce Pertev Bey'i çok araştırarak gelmiştim. Ama Pertev Bey evet çok iyi bir hekim. Çok güler yüzü, çok sıcak. Ama buraya geldikten sonra Pertev Bey bir kenara koyuldu. <laughs> Yani hocalarımız, çalışanlar o kadar muhteşem, o kadar iyiler ki her şey benim gönlümün istediğinden daha fazlası yapıldı. Herkese çok teşekkür ediyorum ilgi ve sevgilerinden dolayı. Ben çok memnun kaldım. Aşırı memnunum. Çıkın çıkın gelin dermişim. <laughs>
Ayfer Hanım'a çok teşekkür ediyoruz bu güzel sözleri için ve artık programımızın sonuna geldik. Eğer sizlerin de diş tedavileriyle ilgili, estetik tedavilerle ilgili veya zirkonyum dişlerle ilgili soruları varsa bize aşağıda gördüğünüz WhatsApp ve Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.